Eşinizle günlük hayatta birbirinize destek olarak birlikte güçlü kalmayı hedefliyor musunuz? Sevgili aileler, güçlü bir evlilik eşlerin birbirine destek olmasıyla inşa edilir. Günlük hayatın zorluklarını birlikte aşmaya çalışmak aranızdaki bağı güçlendirir. Bugün eşinize küçük bir yardımda bulunun ya da onu cesaretlendirecek güzel bir söz söyleyin. Çünkü birlik her zorluğun üstesinden gelir. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Sevgi dolu ailelerin sırlarını keşfedelim. Sabah evde Allah'ın verdiği nimetlere dair bir şükür halkası oluşturarak güne başlamayı planladınız mı? Sevgili aileler, güne şükürle başlamak hem ruhunuzu hem de evinizi huzurla doldurur. Bugün aile bireylerinizi bir araya toplayın ve hep birlikte Allah'ın verdiği nimetlere şükredin. Bu küçük ama anlamlı ritüel aranızdaki sevgiyi artırır ve güne daha umutla başlamanızı sağlar. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Huzur dolu bir aile için birlikte adım atalım. Çocuklarınıza sabır ve şükür üzerine küçük bir ders vererek onların hayatında güzel bir örnek olmayı düşündünüz mü? Sevgili aileler, sabır ve şükür hayatta mutluluğun anahtarıdır. Çocuklarınıza bu değerleri öğretmek için onlara yaşadığınız bir anıyı anlatabilir ya da birlikte kısa bir sohbet edebilirsiniz. Unutmayın, küçük dersler büyük etkiler yaratır. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Güzel nesiller yetiştirmek için birlikte çalışalım. Çocuklarınıza yardımlaşmanın ve paylaşmanın insan ilişkilerini güçlendirdiğini öğretmeye çalışıyor musunuz? Sevgili aileler, yardımlaşma ve paylaşma çocuklarımızın karakterini güzelleştirir. Bugün onlara bir arkadaşına yardım etmenin ya da bir ihtiyacını paylaşmanın ne kadar önemli olduğunu anlatın. Çünkü iyilik dolu bir kalp her zaman saygı ve sevgi kazanır. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Birlikte iyiliği büyütelim. Aile bireylerinize birbirlerini takdir etmenin ve küçük başarıları kutlamanın önemini hatırlatıyor musunuz? Sevgili aileler, takdir edilen bir birey kendini değerli hisseder. Aile içinde küçük başarıları kutlamak ve güzel sözlerle birbirinizi desteklemek sevgi bağlarını güçlendirir. Bugün bir aile bireyinizi içten bir şekilde tebrik edin ve mutluluğunu paylaşın. Çünkü sevgi paylaşıldıkça büyür. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Birlikte mutluluğu çoğaltalım. Bugün evde her bireyin kendine bir manevi hedef belirlemesini ve gün sonunda bu hedefleri paylaşmasını istediniz mi? Sevgili aileler, manevi hedefler hem bireysel gelişimi hem de aile huzurunu artırır. Bugün her aile bireyinden küçük bir manevi hedef belirlemesini isteyin ve gün sonunda bu hedefleri konuşarak güzel bir alışkanlık başlatın. Çünkü manevi paylaşımlar huzurlu bir evin temelidir. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Mutluluğu birlikte inşa edelim.
Aile bireylerinizi evde güzel bir düzen oluşturmaya ve iş bölümü yapmaya teşvik ediyor musunuz? Sevgili aileler, ev düzeni ve iş bölümü hem evdeki huzuru artırır hem de sorumluluk bilincini geliştirir. Bugün her bireyin katkı sağlayabileceği küçük görevler belirleyin ve bu düzeni birlikte oluşturun. Çünkü birlikte yapılan işler sevgi ve anlayışı artırır. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Birlikte huzurlu bir ev inşa edelim. Evinizde her bireyin kendini rahatça ifade edebileceği bir alan yaratmayı alışkanlık haline getirdiniz mi? Sevgili aileler, herkesin kendini özgürce ifade edebildiği bir ev, sevgi ve güvenin büyüdüğü bir yuvadır. Bugün aile bireylerinizi dinlemek için onlara bir alan açın ve hislerini anlamaya çalışın. Çünkü özgürce konuşulan bir evde huzur her zaman var olur. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Aile bağlarımızı birlikte güçlendirelim. Çocuklarınıza dürüstlüğün bir insanın sahip olabileceği en değerli özelliklerden biri olduğunu anlatıyor musunuz? Sevgili aileler, dürüstlük hem insanın karakterini hem de toplumdaki yerini belirler. Çocuklarınıza doğruluğun her zaman kazandıracağını anlatın ve bu değeri onlara kendi davranışlarınızla örnek gösterin. Çünkü dürüst bireyler güçlü bir toplumun temel taşlarıdır. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Birlikte güzel nesiller yetiştirelim. Çocuklarınızla birlikte eski bir İslami hikayeyi okuyarak onlara dersler çıkarmaları için fırsat sunuyor musunuz? Sevgili aileler, İslami hikayeler çocuklarımıza değerli dersler sunar ve onların maneviyatını güçlendirir. Bugün birlikte bir hikaye okuyun ve ardından bu hikayenin öğrettiklerini konuşarak güzel bir paylaşım yapın. Çünkü hikayeler kalbe dokunan en güzel öğreticilerdir. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Birlikte maneviyatı büyütelim. Aile bireylerinizi sorunlar karşısında yılmamak ve birlikte çözüm bulmak için teşvik ediyor musunuz? Sevgili aileler, hayatın getirdiği sorunlar karşısında birlikte hareket etmek aile bağlarını güçlendirir. Aile bireylerinizi cesaretlendirin ve zorluklara karşı çözüm üretmelerine yardımcı olun. Bugün bir sorunu birlikte tartışarak ortak bir çözüm bulmayı deneyin. Çünkü birlikten doğan güç her zorluğun üstesinden gelir. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Aile bağlarını güçlendirelim. Bugün ailenizde herkesin en sevdiği ayet ya da hadis üzerine konuşmasını sağlamayı düşündünüz mü?
Sevgili aileler, manevi paylaşımlar evinize huzur getirir ve aranızdaki sevgiyi artırır. Bugün her bireyden sevdiği bir ayet ya da hadis seçmesini isteyin ve bu değerli sözler üzerine konuşun. Bu güzel alışkanlık ailenizi maneviyatla daha da yakınlaştırır. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Birlikte huzuru büyütelim. Aile içinde adaleti gözeterek kardeşler arasında eşit davranıyor musunuz? Sevgili aileler, kardeşler arasında adaletli davranmak onların birbirine duyduğu sevgiyi artırır. Her birine eşit ilgi ve sevgi göstererek aile içindeki huzuru koruyabilirsiniz. Unutmayın, adaletin olduğu bir evde sevgi her zaman büyür. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Mutluluğu birlikte inşa edelim. Evinizde kolaylaştırın, zorlaştırmayın anlayışını benimseyerek hoşgörüyü artırıyor musunuz? Sevgili aileler, hoşgörünün en güzel yolu işleri kolaylaştırmaktan geçer. Zorlaştırmak yerine çözüm odaklı yaklaşımlar benimseyin ve aile bireylerinize destek olun. Çünkü kolaylaştırılan her iş sevgi ve anlayışı büyütür. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Birlikte huzurlu bir ortam kuralım. Evinizde güzel ahlakı teşvik etmek için herkesin bir güzel davranış sergilemesini istiyor musunuz? Sevgili aileler, güzel ahlak, aile içindeki huzurun temelidir. Bugün her bireyden bir güzel davranış sergilemesini isteyin ve bu davranışları birlikte konuşarak takdir edin. Çünkü iyilik örnek oldukça çoğalır ve evinize huzur getirir. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Birlikte güzel ahlakı büyütelim. Evinizde manevi huzuru artırmak için düzenli olarak dua ya da zikir yapmayı alışkanlık haline getirdiniz mi? Sevgili aileler, dua ve zikir hem ruhları hem de evinizi huzurla doldurur. Bugün ailece bir araya gelip kısa bir zikir ya da dua yapmayı deneyin. Bu manevi paylaşımlar sevgi bağlarını güçlendirir ve evinize bereket getirir. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Birlikte huzuru büyütelim. Aile bireylerinizi ihtiyaç sahibi birine yardım etmeye teşvik ederek onların yardımseverlik duygularını geliştiriyor musunuz? Sevgili aileler, yardımseverlik insanın hem kalbini hem de çevresini güzelleştirir. Bugün aile bireylerinizi bir ihtiyaç sahibine yardım etmeye teşvik edin. Küçük bir yardım bile onların hayatında büyük bir fark yaratabilir. Çünkü iyilikle dolu bir kalp evinizin en değerli hazinesidir. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. İyiliği birlikte yayalım.
Bugün çocuklarınıza israfın zararlarını anlatmayı ve onların bilinçli davranmalarını sağlamayı düşündünüz mü? Sevgili aileler, israf hem kaynaklarımızı hem de geleceğimizi tüketir. Bugün çocuklarınıza israfın zararlarını anlatın ve kaynakları bilinçli kullanmanın önemini vurgulayın. Küçük adımlarla bilinçli bireyler yetiştirmek, geleceğe yapılan en büyük yatırımdır. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Birlikte güzel alışkanlıklar kazandıralım. Aile bireylerinizi sorunlar karşısında yılmamak ve birlikte çözüm bulmak için teşvik ediyor musunuz? Sevgili aileler, her ailede zaman zaman zorluklar yaşanır. Ancak bu zorlukları aşmanın en güzel yolu birlikte hareket etmektir. Aile bireylerinize yılmamayı, her sorunun bir çözümü olduğunu hatırlatın ve onları destekleyin. Bugün bir araya gelerek karşılaştığınız bir sorunu çözmek için fikir alışverişi yapmayı deneyin. Birlikte hareket etmek sadece sorunları çözmez, aynı zamanda sevgi ve güven bağlarını da güçlendirir. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Mutluluğu ve huzuru birlikte büyütelim. Bugün ailenizde herkesin en sevdiği ayet ya da hadis üzerine konuşmasını sağlamayı düşündünüz mü? Sevgili aileler, manevi paylaşımlar evinizin huzurunu artırır ve gönülleri birleştirir. Bugün her aile bireyinden en sevdiği ayet ya da hadisi şerifi seçmesini ve bu güzel sözlerin anlamı üzerine konuşmasını isteyin. Bu paylaşımlar sadece bilgiyi artırmaz, aynı zamanda sevgi ve maneviyatı güçlendirir. Birlikte böyle bir gelenek başlatmak ailenizin değerlerini zenginleştirecektir. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Huzuru ve sevgiyi birlikte keşfedelim. Aile içinde adaleti gözeterek kardeşler arasında eşit davranıyor musunuz? Sevgili aileler, adalet bir ailenin temel direklerinden biridir ve özellikle kardeşler arasındaki ilişkiyi şekillendirir. Her bir çocuğunuza eşit sevgi ve ilgi göstererek onların kendilerini değerli hissetmesini sağlayabilirsiniz. Adil bir tutum, kardeşler arasında sevgi ve saygıyı arttırır ve evdeki huzuru kalıcı kılar. Unutmayın, adaletin olduğu bir evde her zaman mutluluk vardır. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Birlikte güçlü bir aile inşa edelim. Evinizde kolaylaştırın, zorlaştırmayın anlayışını benimseyerek hoşgörüyü arttırıyor musunuz? Sevgili aileler, hayat zaten yeterince zorluklarla dolu. Evimizi hoşgörüyle kolaylaştırmaksa elimizde. Aile bireylerinize karşı anlayışlı olun. Çözüm odaklı yaklaşımlar benimseyin ve işleri zorlaştırmak yerine kolaylaştırın. Bugün sevgi ve hoşgörüyle hareket ederek evinizde huzurlu bir atmosfer oluşturmayı deneyin. Çünkü kolaylaştırmak sevgi ve saygının büyümesini sağlar. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Mutluluğu birlikte çoğaltalım.
Evinizde güzel ahlakı teşvik etmek için herkesin bir güzel davranış sergilemesini istiyor musunuz? Sevgili aileler, güzel ahlak bir ailenin en değerli mirasıdır ve evde yaşandıkça çoğalır. Bugün her aile bireyinden bir güzel davranış sergilemesini isteyerek bunu bir alışkanlık haline getirmeyi deneyin. Yardım etmek, güzel bir söz söylemek ya da bir sorumluluk üstlenmek bu alışkanlığı güçlendirebilir. Çünkü güzel ahlakla dolu bir evde sevgi ve huzur daima artar. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Birlikte güzel bir gelecek inşa edelim. Evinizde manevi huzuru artırmak için düzenli olarak dua ya da zikir yapmayı alışkanlık haline getirdiniz mi? Sevgili aileler, manevi huzur bir evin en kıymetli zenginliğidir ve dua ile daha da güçlenir. Bugün aile bireylerinizle kısa bir süre bir araya gelip birlikte dua etmeyi ya da zikir yapmayı deneyin. Bu küçük ama etkili alışkanlık evinizdeki bereketi artırır ve gönüllerinizi birbirine bağlar. Unutmayın, manevi huzur birlikte paylaşıldıkça çoğalır. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Birlikte huzur dolu bir yuva oluşturalım. Aile bireylerinizi ihtiyaç sahibi birine yardım etmeye teşvik ederek onların yardımseverlik duygularını geliştiriyor musunuz? Sevgili aileler, yardımlaşma duygusu insanın kalbini yumuşatır ve hayatı güzelleştirir. Bugün aile bireylerinizi bir ihtiyaç sahibine yardım etmeye teşvik edin ve birlikte bu iyiliği yapmanın mutluluğunu paylaşın. Küçük bir yardım bile hem aile bireylerinize hem de çevrenize ilham olabilir. Çünkü iyilik paylaşıldıkça dünyayı değiştirir. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Birlikte iyiliği çoğaltalım. Bugün çocuklarınıza israfın zararlarını anlatmayı ve onların bilinçli davranmalarını sağlamayı düşündünüz mü? Sevgili aileler, israf sadece kaynakları tüketmez, aynı zamanda bereketi de azaltır. Bugün çocuklarınıza israfın zararlarını anlatarak onlara bilinçli tüketim alışkanlıkları kazandırmayı deneyin. Yemek, su ya da enerji kullanımı konusunda küçük örneklerle onlara yol gösterin. Çünkü bilinçli bireyler güçlü bir geleceğin teminatıdır. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Birlikte güzel alışkanlıklar geliştirelim. Sabahları birlikte kısa bir tefekkür yaparak Allah'ın yarattığı güzellikler üzerinde konuşmayı alışkanlık haline getirdiniz mi?
Sevgili aileler, sabahları Allah'ın yarattığı güzellikler üzerinde tefekkür etmek hem ruhu hem de zihni sakinleştirir. Bugün ailece bir araya gelerek gökyüzünün maviliğinden bir çiçeğin zarafetine kadar yaratılıştaki mucizeler üzerine konuşmayı deneyin. Bu kısa ama anlamlı paylaşımlar hem maneviyatınızı artırır hem de güne huzurlu bir başlangıç yapmanızı sağlar. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Birlikte maneviyatı büyütelim. Çocuklarınızla birlikte bir dua listesi oluşturarak onların ihtiyaçlarını Allah'a arz etmelerini sağlıyor musunuz? Sevgili aileler, çocuklarımıza dua etmenin güzelliğini öğretmek, onlara manevi bir rehberlik sunar. Bugün birlikte bir dua listesi hazırlayın ve her birinin kendi kalbindeki dileklerini Allah'a arz etmesine imkan tanıyın. Bu süreç onların hem iç huzurunu artırır hem de Allah'a olan bağlılıklarını güçlendirir. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Güzel alışkanlıklar kazandırmak için birlikte çalışalım. Bugün eşinizle birlikte hayatınızdaki olumlu gelişmeleri konuşup birbirinize teşekkür etmeyi planladınız mı? Sevgili aileler, hayatın güzel yanlarını fark etmek ve eşinize içten bir teşekkür etmek ilişkinizi güçlendirir. Bugün eşinizle oturup birlikte başardığınız şeyleri ve size verdiği destekleri konuşun. Küçük bir teşekkür sevgi bağlarını derinleştirir ve mutluluğunuzu artırır. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Aile içindeki sevgiyi birlikte büyütelim. Aile bireylerinize her gün bir iyilik yapmayı hedeflemeleri gerektiğini öğütlüyor musunuz? Sevgili aileler, her gün bir iyilik yapmak insanın hem kalbine hem de çevresine ışık saçar. Aile bireylerinizi küçücük de olsa bir iyilik yapmaya teşvik edin. Birine yardım etmek, güzel bir söz söylemek ya da bir tebessüm paylaşmak gibi. Çünkü iyilik evinizden başlayarak dünyaya yayılır. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Birlikte iyiliği çoğaltalım. Sabah namazından sonra kısa bir zikir halkası oluşturarak manevi huzuru artırmayı deniyor musunuz? Sevgili aileler, sabah namazından sonra yapılan bir zikir halkası hem güne bereket katar hem de maneviyatınızı güçlendirir. Ailece bir araya gelerek kısa bir süre Allah'ı zikredin ve bu güzel anı paylaşın. Bu sadece ruhunuzu değil, evinizdeki huzuru da artıracaktır. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Birlikte manevi bağlarımızı güçlendirelim.
Bugün evde kardeşler arasında işbirliği ve yardımlaşmayı teşvik edecek bir oyun düzenlemeyi düşündünüz mü? Sevgili aileler, oyunlar, kardeşler arasında işbirliği ve yardımlaşmayı teşvik etmenin en eğlenceli yollarından biridir. Bugün evde küçük bir oyun düzenleyin ve onları birlikte çalışarak bir hedefe ulaşmaları için teşvik edin. Bu tür etkinlikler hem aralarındaki bağı güçlendirir hem de paylaşmayı öğretir. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Birlikte güçlü aile bağları inşa edelim. Ailenizin her bireyine, onların hayatındaki güzellikleri takdir eden bir cümle söyleyerek mutlu etmeyi denediniz mi? Sevgili aileler, takdir dolu bir cümle, sevgi bağlarını güçlendiren en etkili yöntemlerden biridir. Bugün her aile bireyinize onların hayatındaki güzel bir özelliği ya da başarısını dile getiren içten bir cümle söyleyin. Bu küçük ama anlamlı jest onları mutlu edecek ve evinizde sevgi dolu bir atmosfer yaratacaktır. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Mutluluğu birlikte büyütelim. Evde, tartışmalarda çözüm odaklı yaklaşımlar geliştirip problemleri birlikte çözmeye çalışıyor musunuz? Sevgili aileler, tartışmalar her evde olur. Ancak önemli olan bu anlarda nasıl davrandığınızdır. Çözüm odaklı bir yaklaşım benimseyerek sorunları birlikte konuşup çözmeye çalışmak evdeki huzuru korur. Bugün bir sorunu tartışarak çözüm yollarını birlikte arayın. Çünkü birlikte hareket eden bir aile her zorluğun üstesinden gelir. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Huzurlu bir aile için adım atalım. Misafirperver olup evinize gelen misafirlerle bereketi paylaşıyor musunuz? Sevgili aileler, misafirperverlik bereketi arttıran ve kalpleri yakınlaştıran güzel bir alışkanlıktır. Evinize gelen misafirlere güler yüzle yaklaşmak, onlara sevgi ve ikramla evinizi açmak sadece misafirinizi değil, evinizdeki huzuru da artırır. Bugün misafirlerinize küçük bir ikram ya da sıcak bir karşılama sunmayı deneyin. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Birlikte bereketi paylaşalım. Çocuklarınıza Peygamberimizin salat çocuklara olan sevgisini anlatmayı ve onlara güzel örneklerle yaklaşmayı düşündünüz mü? Sevgili aileler, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem çocuklara olan sevgisi hepimiz için en güzel örnektir. Bugün çocuklarınıza onun merhametini ve sevgi dolu yaklaşımını anlatın. Onlara da aynı sevgiyle yaklaşarak bu güzel örneği hayatınıza taşıyın. Çünkü sevgi en güzel öğretidir. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Birlikte bu değerleri büyütelim.
Bugün eşinizle birlikte bir hayır işine niyet ederek bu hayrı gerçekleştirmenin yollarını konuştunuz mu? Sevgili aileler, hayır işleri sadece ihtiyaç sahiplerine yardım etmekle kalmaz. Aynı zamanda gönülleri de birleştirir. Bugün eşinizle bir araya gelip birlikte yapabileceğiniz bir hayır işine niyet edin. Bu küçük bir yardım kampanyası düzenlemek ya da bir komşuya destek olmak kadar basit olabilir. Unutmayın, sevgiyle yapılan her iyilik bereketi de beraberinde getirir. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. İyilik dolu bir yaşam için birlikte adım atalım. Aile bireylerinizle birlikte küçük bir dua etkinliği yaparak birbirinize manevi destek olmayı planladınız mı? Sevgili aileler, dua etmek, ailenizin maneviyatını güçlendiren en güzel alışkanlıklardan biridir. Bugün ailenizle birlikte kısa bir dua etkinliği düzenleyerek birbiriniz için güzel dileklerde bulunun. Bu küçük ama anlamlı ritüel sevgi bağlarınızı güçlendirir ve evinize huzur getirir. Çünkü dua kalplerin birleştiği en güzel yoldur. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Manevi bağlarımızı birlikte büyütelim. Çocuklarınıza doğayı sevdirerek Allah'ın yarattığı güzellikleri fark etmelerini sağlıyor musunuz? Sevgili aileler, doğa, Allah'ın büyüklüğünü ve güzelliğini en iyi anlatan kitaptır. Bugün çocuklarınızla birlikte bir doğa yürüyüşü yapın ya da bir bitkiyi gözlemleyerek yaratılıştaki mucizeleri konuşun. Bu paylaşımlar onların hem doğayı sevmesine hem de maneviyatlarını güçlendirmesine yardımcı olur. Çünkü doğayı sevmek, Yaradan'a duyulan sevginin bir yansımasıdır. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Birlikte güzellikleri keşfedelim. Sabah kahvaltısında herkesin bir sevdiği kişi için dua etmesini isteyerek manevi bir atmosfer oluşturdunuz mu? Sevgili aileler, sabah kahvaltıları sadece bedenimizi değil, ruhumuzu da doyurmak için bir fırsattır. Bugün her aile bireyinden sevdiği bir kişi için dua etmesini isteyerek sofranıza manevi bir atmosfer katmayı deneyin. Bu küçük paylaşım hem gönüllerinizi birbirine yakınlaştırır hem de ailenize huzur getirir. Unutmayın, dua edilen bir ev bereket ve sevgiyle dolar. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Manevi bağlarımızı birlikte güçlendirelim. Bugün aile bireylerinize sevgi ve nezaketle yaklaşarak onlara güzel bir gün geçirmeyi düşündünüz mü? Sevgili aileler, sevgi ve nezaket bir evin temel taşlarıdır.
Bugün aile bireylerinize sıcak bir gülümseme, güzel bir söz ya da sevgi dolu bir dokunuşla yaklaşmayı deneyin. Bu küçük jestler onların gününü güzelleştirecek ve evinize mutluluk getirecektir. Çünkü sevgi ve nezaketle dolu bir evde huzur her zaman bulunur. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Mutluluğu birlikte büyütelim. Çocuklarınızın kendilerini daha iyi ifade etmeleri için onları dinleyerek özgüvenlerini artırmayı denediniz mi? Sevgili aileler, çocuklarınızın özgüveni onlara verdiğiniz değer ve dikkatten beslenir. Bugün onların size anlatmak istediklerini dikkatle dinleyin ve sorularıyla ilgilendiğinizi gösterin. Bu yaklaşım kendilerini ifade etmelerini kolaylaştırır ve size olan güvenlerini artırır. Çünkü dinlenen bir çocuk kendini değerli hisseder. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Birlikte güçlü bireyler yetiştirelim. Evinizde her gün bir ayet ya da hadis öğrenip bu bilgiyi hayatınıza uygulamayı hedeflediniz mi? Sevgili aileler, Kur'an-ı Kerim'den bir ayet ya da Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinden birini öğrenmek evinizin manevi huzurunu artırır. Bugün aile bireylerinizle bir ayet ya da hadisi birlikte okuyun ve bunu hayatınıza nasıl uygulayabileceğinizi konuşun. Bu hem bilginizi artırır hem de ailenizde sevgi ve anlayışı güçlendirir. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Maneviyatı birlikte büyütelim. Ailenizde herkese adaletle yaklaşarak sevgi ve güven ortamı oluşturmayı planladınız mı? Sevgili aileler, adalet bir aileyi ayakta tutan en güçlü bağlardan biridir. Bugün her bireye eşit yaklaşarak onların kendilerini değerli hissetmesini sağlayın. Adalet, sevgi ve güven ortamını güçlendirir ve ailede huzuru daim kılar. Çünkü eşitlik ve anlayışla yoğrulan bir evde mutluluk her zaman büyür. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Birlikte huzurlu bir aile inşa edelim. Çocuklarınıza yardımseverliği öğretmek için bir iyilik etkinliği düzenlemeyi düşündünüz mü? Sevgili aileler, yardımseverlik çocuklarınıza bırakabileceğiniz en değerli miraslardan biridir. Bugün birlikte bir iyilik etkinliği düzenleyin. Bir komşuya yardım etmek ya da bir ihtiyaç sahibine destek olmak gibi. Bu tür etkinlikler çocuklarınızın kalbinde iyiliği büyütür ve çevresine duyarlı bireyler olmalarını sağlar. Daha fazlası için sayfamızı takip edin. Birlikte iyiliği yayalım.